Şanlıurfaspor sıfır eşitliği devam ediyor.
Evet, Şanlıurfaspor şimdi köşe vuruşuyla oyuna başlayacak. Ee, karşılaşmanın on altıncı dakikasının içerisindeyiz. Ee, Şanlıurfaspor'da köşe atışı kullanıldı ve gol!
Gol!
Evet, işte gol sevgili seyirciler.
Evet.
Evet, Şanlıurfaspor bir sıfır öne geçiyor. Ahmet Güven golün adı. Evet, Ahmet Güven golün adı.
Ahmet Güven
Şanlıurfaspor deplasmanda beş bin civarında taraftarını resmen sevinçten havaya uçuruyor. Sayın Valimize bakıyorum, ayakta Şanlıurfaspor'un bu başarısını alkışlıyor ve Şanlıurfa'dan gelen çok sayıda taraftar e, müthiş bir şekilde golün coşkusu.
canıyla bu golü yapamadı Mehmet Türk Mehmet. Ama olsun, ilerleyen dakikalarda Şanlıurfaspor futbolcuların bunu telafi edeceğini düşünelim.
İskenderun Demirçelikspor'da bir oyuncu değişikliği gerçekleşecek. E, şu anda hakeme e, işaret etmeye çalışıyor dördüncü hakem. E, otuz bir numarayla Mehmet Akın Temeli e, Haluk Bulgurlu oyun almaya çalışacak ve Sercan'ın uzaktan gol!
Ve gol! Muhteşem bir gol!
Evet, mükemmel bir gol. O noktada
Az önce Mehmet Türk Mehmet'in kale önünden yapamadığını,
evet, Ozan Cengiz sanırım.
evet,
Evet.
muhteşem bir gol.
Bakıyorum, evet, Ozan Cengiz.
Muammer Ozan Cengiz Şanlıurfaspor'un ikinci golünü kaydediyor.
Sezon başında, evet, şu anda oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Sezon başında Muharrem Ozan Cengiz Bandırma Spor'dan geldi Şanlıurfaspor'a. Ee, geçen sezonun gol kralıydı.
Ve gol kralı olarak geldi.
Ee, bu sezon çok fazla şans bulamadı. Ee, şans bulduğu üç haftanın ikisinde gol yazdı.
Muhteşem bir gol.
Evet, şu anda İskenderun Demirçelikspor'da oyuncu değişikliği gerçekleşti. yirmi iki numaralı